Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şu an en güzel, en yeni mobil oyun arkadaşlar öneriyorum arkadaşlar. Hem çok güzel mobil oyun bu. Bunu kesin arkadaşlar oynayacaksınız. Yani oyun ismi Criminal Russia 3D adlı bir oyun arkadaşlar. Çok güzel bir mobil oyun önerisi. Şu an arkadaşlar bak burada para biriktirebiliyoruz. Oo, çok güzel arabalar var lan. Çok güzel, nefis arabalar var. Oo, çok güzel kıyafetler var. Bayağı güzel kıyafetler var. Hadi başlayalım o zaman. Evet, tek kişilikle başlayalım arkadaşlar. Oyun çok güzel. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın ne olur. Abi ne yapacağız? Ha, burada gidiyor herhalde. Buraya gidiyorum istiyor. Ne diyor şimdi? Abi oyun gibi gidiyor atıyor. Uçan atmıyor. Ne yapacağız? Aa, araba bineceğiz. Ne diyor? Let's go, gidelim diyor. Dur bakalım acaba nereye gideceğiz? Çok merak. Dur. Ben uzakta olması lazım. Araba gittiğimize göre uzak olması lazım herhalde. Aa dur. Burada bir yerde olmalı. Ha, burada ne yapacağız abi? Buraya ne geldim ben? Dur, araba park etmemi istiyor herhalde. Park edelim. Ha, buraya park etmemi istiyor. Buraya park edeceğiz. Dur bir dakika hemen. Tamam inelim. Ne oldu şimdi? İndim arabada. Ha dur, devam ediyor. Devam mı gelecek? Dur devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Aa pardon. Reklam çıkabiliyor. Evet, reklam çıkabilir arkadaşlar. Reklam çıkması normaldir. Hadi başlayalım bakalım. Evet, baştan başlamışsın bak. Baştan başladı acaba? Ya. Yanlışlıkla baştan başlattım ama ne olsun, o da olsun. Gel gel gel. Hadi gel lan. Hadi bin, hadi gel. O şu reklam çıkmazsa olmuyor. Şuraya park et gitsin ya. Ne oldu? Ne istiyorsun bizden? Ne istiyor? O da mı geliyor?
Niye olmadı? Dur bir dakika, tam park etmedik mi arabayı? Nasıl tam? Olmadı mı lan bu? Aa, arkaya oturdum ben. Arkaya ne geçtin sen? Önde olman lazım. Ön kafaydı gene. Ne yapmam lazım? Burada mı yapmam lazım? Nereye? Dur. Dur şuraya park etmemi istiyor herhalde. Şuraya park edeceğim acaba? Bilmiyorum ki. Ne yaptığımı bilmiyorum abi. İnşallah koymaz ya. Bazen etmem koyuyor. Abi bug'a girme. Bug'a ne giriyorsun abi? Bug'a girdi gene oyun. Hadi lan. Park etmedim. Ne park edeceğiz? Aa dur. Oluyor galiba. Ne oluyor? Hadi çıktım. Hadi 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 koş koş. İnşallah çıkmaz ya. Bak devam edelim. Son ediyoruz hadi. Ha sıçayım reklamı değil mi? Reklam anlasını sıçayım. Abi reklam çıkıyor ama orada küfür ediyor. Ne yapacağız hadi ya. Ne yapmamı istiyorsun? Oraya biniyoruz. Hadi gidelim. Yani şimdi ne olacak? Ne yapmamı istiyor diyor. Ne yapacağız? Aa dur şuraya burada galiba. Dur bir dakika. Ne yapmamı istiyor? T'ye mi basalım? Aa, ben kimi arayacağım? Anahtar tam gerçek gibi ha. Aa, ışınlanabiliyorum. Hospitale geldim. Hastanedeyiz. Bir dakika. Daha ne yapıyoruz? Aa, abi çok güzelmiş. Benim de var bizim burada. Bunu çekebiliyorum. Selam verebiliyorum. Şimdi bak ne yapıyoruz? Polis aramıyor. Bak polis aramıyor neydi? Bu da olmuyor. Araba tamirciye geldim bak. Tamirciye geldik. Araba servisi nasıl? Dur bakalım başa gidelim. Şurada dükkanı varmış bize. Evet, burası sıra dükkanı. Ama burası mağaza artık. Ama paramız yetmiyor ki. Ama orada paramız yetmiyor abi. Yetmiyor, yetmiyor. Yetmiyor bu arada. Çıkalım buradan.
Gel lan araba çarptı. Hadi beni götür lan. Götür beni bir yere hadi. Hadi dostum. Aa, devam ediyor lan. Askan reklam koymadan ha. Son diyelim. Abi reklam niye çıkıyorsun ki oyunda ya? Götür beni bir yere, götür beni. Hadi beni nereye götürüyor? Evet, şu an kadın arabası benim arkadaşlar. Şu an bizi nereye götürecek? Çok yavaş yürüyor lan araba. Nereye yavaş gidiyor ya? Araba nasıl oluyor? Araba nasıl kullanıyor? Lan böyle bir gidiyor galiba. Durdu valla. Hadi gidelim bakalım nereye gidiyoruz? Ama kadın bizi nereye götürüyor ya? Bu ne böyle valla? Neyse. Gideceğim valla ben ha. Teşekkür ederim bayancı. Eyvallah. Tamam, arabayı ödül versene ya. Araba alabilir miyim? Araba alacağım ben. Araba da vurdu. Araba da... Ay polis geldi. Abi polis geliyor. Ay polis geldi valla. Ben ne yapıyorum şimdi? Nasıl kaçayım ben bunu? Dur biraz dursun ya. Canım da azalıyor. Oha canım götürüyor. Evet arkadaşlar, oyunu gördünüz. Oyun devamı geldik arkadaşlar. Aynen GTA 5'e benzer bir oyun bulduk yani arkadaşlar. Oyun önerisi. Criminal Russia 3D adlı oyun arkadaşlar. Bunu kesin oynayın. Çok güzel oyun arkadaşlar. Oyun önerisini size sundum. Devamı gelecek. Abone like atın arkadaşlar. Ne olur like atın. Abone olmayı. Hoşçakalın.